Evet, Motomania'dan arkadaşlar herkese merhabalar. Bu hafta e, Rider Denim Kevlar pantolonu inceleyeceğim size. Şimdi uzun süredir bu böyle Robocop gibi görünmemek için bir pantolon arayışı içindeydim. E, işte bu Tech doksan markası var biliyorsunuz. Bir de Rider Denim var. İkisi Türk markası bu arada. Hangisini alsam falan da filan da diye araştırma yaparken Tek e, şey Tech doksan'dan vazgeçtim ve Rider Denim'i aldım. Birkaç tane arkadaşım e, çok memnundu e, bundan. Sonra gittim mağazasına. Zaten İzmir kökenli bir firma. O da etkili oldu açık konuşayım. Ben de İzmirli olduğum için. Şimdi e, fiyatı arkadaşlar üç yüz altmış lira. Ben Lodos diye bir modelini aldım. Şimdi fiyatları bu arkadaşlar, bu kevlar pantolonu özellikle bir yıldır çok fazla arttı. Ee, yani üç yüz altmış lira çok ucuz bir rakam değil. Ki biraz işte eleştirdiğim noktada o oluyor benim. Gerçi Tech doksan da o fiyatları buldu. Yani aşağı yukarı fiyat olarak ikisi de aynı diyebilirim size. Şimdi bu Tech doksan'dan farkı, şimdi Tech doksan arkadaşlar kevlar kullanıyor. Bu da aramidli bir malzeme kullanıyor. Hatta internette baktım ben şu arkadaş aynı malzeme falan filan diyor ama işte ikisi de arkadaşlar ısıya ve sürtünmeye dayanıklı bir malzeme. Ee, Rider Denim aramid malzemeyi kullanmış. Ee, işte parça parça e, kullanıyorlar bunu. Bir de bunun fullleri var arkadaşlar. Full kevlar olanları var. Yalnız full kevlar olanları e, tamam kışın çok güzel güzel sıcak tutuyor ama yazın giyilmiyor arkadaşlar. Yazın aşırı yakıyor yani. O sebepten ben de e, ya dedim içime bir içlik giyerim falan filan vesaire, yaz kış kullanmak için buna parça kevlarla aldım. E, o artık size kalmış yani sizin tercihinizde. Şimdi e, biraz pantolonu tanıtayım ben size. yüzde yüz arkadaşlar pamuktan yapılmış. Gerçekten çok kaliteli bir malzeme. Zaten gör-, gördüğünüzde anlarsınız. Ee, şimdi pantolonun en hoşuma giden özelliği arkadaşlar, iki aydır kullanıyorum. Ee, gerçekten kir falan tutmuyor. O güzel. Bir de su kaydırmaya özelliği var. Nanoteknolojiyle üretildiği için. Ee, çok devasa tabii yağmurlarda ne olur bilmiyorum ama ben bir kez yağmura yakalandım. Gayet e, yani bir on beş yirmi dakika falan yağdı yağmur. Hiç böyle rahatsız olmadım. Hiç içine su falan almadı. O özellik gerçekten güzel bir özellik. Şimdi arkadaşlar Sastec'ten, yani İtalyan firması Tech doksan'dan alıyor. Sastec'ten korumalar almışlar. Ve bakın bu yan tarafına, şu, e, kısımları, basenin yan tarafına ve bir de arkadaşlar şu dizlere, e, korumalar, e, koymuşlar Sastec'in. Yalnız bu korumalar çok güzel, benim hoşuma gitti. İlk defa böyle bir koruma gördüm. O da nasıl aşırı yumuşak arkadaşlar. Ama darbe anında bir anda taş gibi oluyor, sertleşiyor ve vücudunuzun şeklini alan bir koruma. Gerçekten orada <clears throat> paradan kaçınmamışlar yani. Güzel korumalar koymuşlar. Hem dizlere hem de yanlara korumaları var.
Bir de güzel bir özellik de bel kısmı biraz yüksek arkadaşlar. Bel kısmını yüksek yaptıkları için arkadan rüzgarı pek almıyorsunuz. O da çok güzel bir özellik olmuş. Onu da beğendim yani ben. Ee, bir de Tech doksan'dan e, bir farkı daha var. Şimdi Tech doksan arkadaşlar bu kevlar'ı koymuş. Full ya da işte parça parça vesaire koymuş ama üzerine herhangi bir astar falan filan dikmemiş. Yine benim bir arkadaşım e, Tech doksan kullanmıştı. Ya dedi bu böyle hani cildi de biraz tahriş ediyor dedi bu kumaşla da bir süre sonra filan. Mesela keşke de üstüne bir astar dik, hatta bir terziye filan diktireceğim filan diyordu. E, yani birebir arkadaşlar teninize değmiyor içindeki malzeme. Üzerine bir astar dikili olduğu, dikili olduğu için hiç de sizi rahatsız etmiyor. O nokta da çok güzel düşünülmüş bence. Ee, bir de korumalar arkadaşlar hiç rahatsız etmiyor. Yani vücudunuzda bütünlük kazanıyor. Şimdi biliyorsunuz normalde bana bir mont falan giyersiniz falan, işte omuzlar sizi rahatsız eder falan filan. Yani bu pantolon normal günlük kullanım için yapıldığı için, dizayn edildiği için o korumalar kesinlikle sizi rahatsız etmiyor. O da güzel bir özellik. Ee, şimdi artılarına geleyim size ve eksilerini anlatayım. Artıları, yani işçilik gerçekten çok yüksek. Gerçekten kaliteli bir malzemeden yapılmış. Belli oluyor zaten. Üzerindeki denim falan çok kaliteli. Rahat bir pantolon. İşte korumalar dedik ki hiç rahatsız etmiyor. O da önemli bir özellik dedik. Ondan sonra yüksek bel olması yine güzel bir özellik. İşte İtalyan yine sas-tec korumalar kullanması. Mesela bakın Tech doksan ilk başta sas-tec kullanıyordu. Sonra ondan işte hatta videosunu izlersiniz, altına elbise alanı incelerler. İşte ondan şeylerini almış, kendi şimdi üretiyor. Yani korumaları kendi üretiyor. Şimdi e, eski sas-tec korumalar aynı bunun gibi böyle esnekken şu anda Tech doksanda kullanılan korumalar biraz sert yani geldi bize. Ee, ki o lisans üretiyormuş ama bilemedik yani orada biraz korumalar bize biraz sert geldi. Son yeni pantolondaki korumalar sert geldi. O da tabii benim bunu tercih etmeme bir neden oldu. Diz koruma ayarları var arkadaşlar içinde. Diz korumalarını ayarlayabiliyorsunuz. Yine iç astar olması Tech doksandan farkı. İç astar kullanma, kullandıkları için yani içindeki malzeme sizi kesinlikle ne yapıyor? Rahatsız etmiyor. Şimdi eksi yönlerine gelelim. Eksi yönleri içindeki korumaları çıkarmak. Gerçi bunun hepsinde böyle bu pantolonlar ama biraz zor geldi bize. Yani çok kolay çıkmıyor. Böyle pantolonu ters çeviriyorsunuz falan vesaire. Bir de yıkanabilme özelliği var bu pantolonun. Şimdi Tech doksandan yine bir farkı o. Tech doksan pek yıkamayı tavsiye etmiyor. Ama bu pantolonda korumaları çıkartıp arkadaşlar gayet güzel yıkayabiliyorsunuz. Yani e, o da ciddi bir fark yani. Şu yan korumalar biraz insanı basenli gösteriyor. Onu söyleyeyim. Yani sanki böyle bir iki beden büyükmüş gibi e, duruyorsunuz. E tabii şimdi biz motorcu olunca çok görünüş derdinde olmamamız lazım. Yani önemli birinci öz- özellik koruma. E, renk alternatifi az geldi bize. Yani şimdi mavisi var, siyahı var filan vesaire. Yani daha çok renkli şeyler üretilebilir. Yani renk olarak pek alternatifi yok. Bir de gene eleştirdiğim nokta her zaman olduğu gibi abi fiyatlar e, çok yüksek yani.
Yani şimdi bir buçuk iki sene önce bu pantolonlar yüz elli iki yüz liraya satılırken bir anda üç yüz elli, dört yüz, beş yüz lira çıktı. Ee, tabii hep aynı, şimdi sorsan üretici aynı gerekçe. Dolar arttı, euro arttı, şöyle oldu, böyle oldu. Yani şunları biraz da arkadaşlar e, ucuza satabilirsiniz. E, çünkü sonuçta yerli bir mal yani sonuçta bu. Biraz daha ucuza satılabilir en azından bizim vatandaşımıza. Ama genel itibariyle arkadaşlar güzel. Böyle Robocop gibi görünmek istemiyorsanız, kurye gibi görünmek istemiyorsanız bu kotlardan arkadaşlar kullanın. Korumalar için gayet güzel. Rider Denim'i ben gerçekten tavsiye ediyorum. Özellikle korumaları falan çok beğendim ben. Yani bir güven hissi veriyor. Zaten sürtünmeye karşı onaylı zaten, o tartışılmaz. Ee, şiddetle tavsiye ediyorum.